on altı Temmuz'dan bu yana devam eden çatışmalar nedeniyle Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde gerginlik ve tedirginlik devam ediyor. Ceylanpınar'da top ve silah seslerinin duyulduğu çatışmalarda Rasulayn'dan atılan çok sayıda mermi yerleşim yerlerine isabet etti. Kızılay görevlilerinin kaldığı bir evin kapısı sınırı aşan mermilerin isabet etmesi sonucu parçalandı. Güvenlik güçleri de sınır hattında güvenlik önlemlerini üst düzeye çıkardı. Belediye hoparlörlerinden de sınıra yaklaşılmaması konusunda sık sık uyarı anonsları yapılıyor. Sınır noktasında kırk sivil toplum örgütü de sessiz eylem gerçekleştirdi. Hayatını kaybedenler için temsilen tabut götürüldü. üç kişiye hayatını kaybeden Mahsun Ertuğrul, Mehmet Gündüz ve Şükrü Kahraman'ın isimlerinin yazılı olduğu kefenler giydirildi. Ağızlarına siyah bantlar çeken sivil toplum örgütü üyeleri seslerinin duyulmadığını söyledi ve üç dakika sessiz eylem yaptıktan sonra dağıldı.